Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün listeleri birazcık göstereceğim. Ne olduğunu göstereceğim. Bu arada hgvtrade nedir diye soran, yorum yazan arkadaşlar var. Yani bunu daha önceden YouTube kanalında anlattım. Tekrar göstereyim. Bakın YouTube kanalında hgvtrade finans sayfasına geldiğinizde şu bölümde hemen alt tarafta oynatma listeleri bölümü var. Bu oynatma listelerine geldiğinizde arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz. Karşınıza daha önceden kurmuş olduğumuz şeyler var. Video listeleri var. Bu listelerin içerisinde sizin yapacağınız şey şurada hgvtrade açıklama videoları bölümü var. Buna tıkladığınızda doğrudan doğruya sayfanın içerisinde neler var, nasıl kullanılıyor bunları izleyebilirsiniz. Mesela borsayla alakalı merak ettikleriniz en son güncel ne var buraya bakabilirsiniz. Kripto parayla alakalı yavaş yavaş çekimler yapıyoruz. Buna bakabilirsiniz. Ve forex ile alakalılara da buradan bakabilirsiniz. Biz şimdi tekrar listelere bir gelelim bakalım. Günlük listelerde başarı nasıl? Bugün endeks yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir bakarsak eksi 1.26 eksi de kapatmış durumda. Şimdi biz HGV panele tıklayalım. Günlük listeye tıklayalım. Bugün ayın 16'sı ve akşam kapanışında şu an burada listeler çıktı. Bu listeleri yarın izleyeceğiz. Yani neydi o? Tekrar tıklayayım. Günlük listeye geldik. Şunu aldım. Bakın burada 16'sı yazıyor. Bu ne demek? 16'sı akşam kapanışında çıkan liste demek. Peki 15'inde akşam kapanışında çıkan listelerde ne oldu? Bugün endeks negatif kapatmasına rağmen ne oldu? Bakalım cidden bir başarı var mı veya bu başarı nasıldır? Bir gösterelim sizlere de. Şimdi geldik. Bakın yukarıda bir başarı durumu var. Bu arada bu 15'inde çıkmış listenin ilk günü. Kaç gün takip edeceğiz biz bunu? 5 gün takip edeceğiz. Yani daha birinci günü. Şimdi birinci gün itibariyle 16 tane başarılı hesaplama var. 14 tane de bekleyen hesaplama var. 22 tane başarısız var. Bugün endeks kapalı. Şimdi şunu diyebilirsiniz. 22 tane başarısız var. Bunu başarı olarak mı satıyorsunuz? Bir defa bir şey satmıyoruz. Bunu söyleyeyim. İki, bu bir al-sat listesi değil. Bu bir algoritmik hesaplama listesi. Öne çıkan hisseleri belirliyorsunuz ve akşam ortaya koyuyorsunuz. Ve bu 22'nin niye anlamsız olduğunu şimdi size gösterelim. Bakın.
Burada bizim çıkan hisselerin hepsinin şu orta bölümde, şu bölümde gösterelim tekrar. Bu bölümde hangi stratejiden çıktığını belirtmişiz. Bu GS ne demek? İşte biraz önce bahsettiğim YouTube kanalına gideceksiniz. GS ne demek? HS ne demek? Oradan izleyeceksiniz. Öğrenmek isteyen arkadaş oradan öğrenebilir. Videoyu uzatmamak için devam ediyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir sürü stratejide çıkmış bir sürü hisse var. Şimdi bu kadar hisse çıktıktan sonra mutlaka birileri çıkar. Bu yorumu tabii ki ben de duyuyorum. Biz de bunun farkındayız ama mesele burada stratejilerin, buradaki listelerin hepsine bakmak değildir. Mesele ne? Şu seçenekler bölümüne geldiniz. Filtre bölümüne geldiniz. Bakın burada bir sürü strateji var. Bu stratejilere baktığınız zaman bunlara göre filtre yapabiliyorsunuz. Mesela varsayalım ki GS1 stratejisinde bastık. Biz bunları izliyor olsaydık acaba bugün ne olurdu? Bakın eğer böyle bir şey yapmış olsaydık ne diyor? 2 tane başarılı işlemin var, 6 tane bekleyen, 4 tane başarısız var. Siz burada stratejileri tek tek analiz etmekle uğraşmayasınız diye şöyle bir sayfamız var. Bakın ana sayfaya geri geliyorum. Panele geliyorum. Panelin içerisinde algoritma analizi var. Algoritma analizinde şöyle bir yapı var. Bakın endeks negatifken pozitif görüntüye sahip olan algoritmalar burada görünüyor. Şimdi bunların içerisinde ne yapmış? GS1-2 dediğimiz strateji diğerlerine göre daha üstün. Tabii ki bu her zaman çıkacak manasında değil ama geçmişten bugüne kadar GS1-2 pozitif çıkmış. Veya alt tarafta endeks pozitif kapattığı gün başarılı olanların sıralaması bu. Yani siz buradan kendinize izleyebileceğiniz stratejiyi seçeceksiniz. Aşağı indim. Endeksi hem negatif hem pozitif olarak değerlendirdiğinizde görebileceğiniz yapı da bu. Yani bunda da sıralama bu şekilde çıkıyor. Şimdi bu şekilde baktığımızda varsayalım ki endeks bugün negatif çıktı. Tabii ki bunlar katı şeyler değildir. Değişebilir. Ne demiş? 1-2, 2-4, 3-4, 1-3-4 bunlar başarılı görünüyor. Yani ilk 3-4 içerisinde bunlar başarılı görünüyor. Ama dediğim gibi yani siz kendi gözlemlerinizi de kendiniz yapacaksınız. Geldik buraya 1-2, 2-4, 3-4 bunlara bir bakalım. HGV panele tekrar tıklıyorum. Günlük listeye tekrar geliyorum. Dünkü listeyi açalım bakalım. Şu 1-2 listede varsa bir bakalım, getirelim önümüze nasıl çıkıyor. Bakın GS 1-2. Tıklayalım bakalım.
5.20 yapmış. Peki Fibonacci direnç yüzdesi kaç hesaplanmış? 4.91 hesaplanmış. Sonuç yüzdesi kaç çıkmış? 5.20. Gördüğünüz gibi tutarlı bir hesaplama yapmış. Yani algoritmanın da kendisi demek ki endeks negatifken başarılı bir hesaplama yapmış. Peki 5.20 ile mi kapattı anlamına geliyor? Hayır, 5.20 ile kapattı anlamına gelmez bu. Bu direncin üzerine çıktıktan sonra gün yükseği, yani şurada gördüğünüz gün yükseğinin ibaresidir. Gün yükseğinde gördüğü 5.20'dir. Gün içerisinde %5.20'lik mesafeyi görmüş. Şimdi bakalım başka diğer stratejilere. Mesela 2.4 demişti. Bakalım 2.4 cidden bugünkü endekste çalışmış mı? 2.4 stratejisi listede yokmuş. O zaman 3.4 vardı. 3.4'e bakalım. 3.4'ü getirdik. Bakın 3.4 orada ön sırada olmasına rağmen bir tane bekleyen noktasında, bir tanesi de şu an ne yapmış? Başarısız kapatmış. 1.3.4 vardı. Hemen bakalım 1.3.4'e. 1.3.4'ü açtık bakalım. Evet, bakın 1.3.4 stratejisi bugün eğer bunu izleyen olsaydı 2, 4, 6 tane hisseyi taramış, ortaya çıkartmış dün akşam ve bugün bunlar da bu şekilde bir yüzdelik getirisi hesaplamışlar. Şimdi bunları görünce heveslenip gidip bunları alalım satalım değil. Burası, yani bu site, bu siteyi kullananlar buranın bir hesaplama sitesi olduğunu, buranın bir algoritmik hesaplama sitesi olduğunu biliyor. Lütfen videoyu izleyen arkadaşlar da deli para kazanacağız, girelim buraya bunu yapalım diye bir şey düşünmesin. Ben sitenin içerisindeki her yerde bu uyarıyı yapıyorum. Yani sitede bir alsat listesi yapmıyoruz biz. Listelerin içerisinde öne çıkan hisseleri algoritma tarıyor ve size bir hesaplama yapıyor. Bu yüzden bunları bir alsat olarak değil de belki gün içerisinde analiz yapacağınız hisseler olarak görebilirsiniz. Şimdi bakın Albaraka %43, 3.43 yapmış. Değer kaç vermiş? 3.37 vermiş bakın. Bir gece önce. Avtur mesela stop olmuş gördüğünüz gibi. Sonra mesela Deva hissesi 3.67 oran vermiş. 5.12 noktasında bir başarı sağlamış. Diğerine geliyoruz bakın. Klimasan 4.1 hesaplamış ve 6.10 yapmış. Yani dolayısıyla siz burada ne yapmanız gerekiyor? Girdiğiniz zaman varsayalım ki ayın 15'inde bu listeyi açmış olsaydınız şunu yapacaktınız. Gelecektiniz. Her geçen gün kullandıkça daha çok göreceksiniz. Mesela diyeceksiniz ki ben bundan sonra GS1.4'e düşenleri izlemek istiyorum diyeceksiniz ve stratejiyi ölçeceksiniz. Bakın GS1.4 bugün böyle yaptı. Bu şu anlama gelmez mesela. Bugün kötü görüntüsü var. Her zaman kötü müdür? Gidip onu algoritma analizinde bakacaksınız. Sıralaması çok mu geride, çok mu önde?
Varsayalım ki 1-4'ü izlemiyorsunuz. Geldiniz bu defada sadece 4 olanlara GS4'e bakacaksınız. Ve GS4'ün durumuna bakacaksınız. Bu arada endeks kötü gittiğinde çok nadir hisse zaten öne çıkar. Bunu da unutmayın. Yani hiçbir yani endeks %1, %2 aşağı düşmüşken hiçbir algoritma sizi kurtaramaz orada. Bizim buradaki en büyük esprimiz nedir? Fibonacci'lerin size bir stop seviyesi, bir destek seviyesi hesaplamış olması. Dolayısıyla siz sitede daha çok bunları kullanmayı öğreneceksiniz. Şimdi bunun yanında haftalık listelerde de var bu durum. Haftalık listeleri de bu şekilde inceleyebilirsiniz. Günlükte şunu belirtelim. Onu da göstereyim. Biz şu an birinci güne baktık. Bir de burada birinci gün ne demek? Ayın 15'inde akşam kapanışta çıktı bu liste ve ayın 16'sında sonucunu aldı. Hemen yandara ne diyoruz? 16'sı akşamında çıktı ve 17'sinde sonuçları gelecek. Peki kaç gün izliyoruz bunu? Liste çıkıyor ve 5 gün boyunca izleyeceğiz. Peki gelin şu 5. gününde olanlara bakalım. 5. günden sonra izlemeyi bırakıyoruz artık. Olumlu, olumsuz hesaplama ne olursa olsun bırakıyoruz. Şimdi kaç tane? 10 tane başarılı hesaplama yapmış. 2 tane bekleyen var hala diyor ki izlemeden çıkacak artık bunlar. 9 tane başarısız var. Şimdi 10'a 9 dediğinizde %50 %50. Ama öyle bakmamanız gerekiyor. Nedir çünkü? Eğer siz karınızı veya yukarıdaki hesaplamanızı düzgün yaparsanız bu hesaplamalarda yukarı yönlüler aşağı yönlüleri kurtarabilir. Kurtarabilirden kastım nedir? Karlı işlemle kurtarabiliyor. Şimdi şöyle bakalım yukarıdan aşağı. Bakın mesela %9 çıkış yapmış. %6 çıkış yapmış. Bakın %17 çıkış yapmış. %14, %5, %5, %4, %6, %8, %4. Yani siz eğer ki stop seviyelerine uyduğunuzu varsayarsak bir hesaplamada bu stop seviyeleri eğer ki doğru yerlerde duruyorsa dolayısıyla buradaki yüzde hesaplamalarında her zaman ne yapacak? Ortalama yukarıda olacak. Dolayısıyla benim burada baktığım şey 10 tane başarılı işlem değil, 10 tane başarılı işlemdeki yüzde seviyesi nedir? Bakın mesela %4 hesaplamış ama hafta içerisinde %9'un içerisine gelmiş. Yani 5 gün içerisinde %9'un içerisinde gelmiş. Şimdi genel olarak görüntü budur HGV Trade'in içerisinde. Bununla alakalı sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz bana. Videonun altına yorum yazabilirsiniz arkadaşlar.